Çocuklar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle top açılımı çekiyoruz arkadaşlar.
PES çekiyoruz.
Liverpool ikonlarından açacağız arkadaşlar ve yanında kimler var? 3 Kahraman ekip kanalından Cihan,
Evet, merhaba. Merhaba. Oğlum merhaba dedim.
LSB oyundan Şahip, Bro ve Kitmen Ali Osman
Merhaba.
Merhaba.
ve İkizler.
Kanalı Brawl ekibin arkadaşları ikizler.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Çok da
Videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
bugün en son doğal çağ.
Ve Serkan'la başlıyoruz. Hadi bir tekte ikon. Bas.
Serkan
Tekte bir ikon mu geliyor? Gelmedi.
ne geldi?
Sarı top.
İki kimdi? Şuayb miydi?
Hayır.
Enzonzi.
İkinci kim? Ali Osman.
Ali Osman.
Ben.
Bas.
Bundan baş.
Evet, onu bas.
Arkadaşlar biz böyle sıra sıra
Ve Ali Osman açıyor.
Al, evet. Evet.
çark
Çıkmadı.
Ne çıktı?
dur bir.
Gümüş top.
Dur bir çark döndürdük. Oradan sıra sıra gidiyoruz.
Çöp arkadaşlar.
Sıra bende.
Sıra Cihan'da. Şuna basacağım Cihan. Ay pardon, yanlışlıkla bastım. Bir saniye, tamam.
Onda değildi ki.
Taktik deniyor. 3 kere iptale bastı. Dördüncüden bas.
İkon çıkmıyor.
Çıkmadı.
Oğlum bu taktiği Samet'ten çaldım ben.
Aa, bir tane daha Inzozi geldi.
Hep aynı adam. <clears throat>
En son
Dördüncü kim?
Dördüncü Şuayb.
Benim.
Şahip.
Şöyle tak basıyor.
Şahip tak diye bastı.
İkon gelmedi.
Gelmedi. Oo, Alisson.
Oo.
Ali
Bunun yanında ikon var. Yok, bunun yanında ikon yokmuş. Ama güzel tutturduk.
Usta iyi mi?
Şimdi sıra Şahip'ten sıra.
Sen.
Serhat aç bakayım.
Evet.
Evet, bas.
Ve Kaan da sonuncu zaten.
Şuna bas. Oo.
İkonik.
Haydi bir ikonik, hadi be.
Ve Kaan açacak.
Abi aynı adamlar geliyor. Bu ne?
Şimdi Kaan açacak.
Serkan açmadı.
Benim
Serkan açtı mı?
Ben bileyim zaten.
Ha doğru.
birinci turum. Sen açıyorsun.
<laughs> 1 2 Dur, olmadı.
Tamam.
1 2 3 Dördüncüde anlaştık.
Ve ikonik.
Aa, kastı.
Bir de ikonik çıkıyor.
<laughs> Bir de ikonik.
Oraya götüreyim.
Berk çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Çıkıyor mu?
Arkadaşlar ne bu kadar uzun sürdü ki?
Bir düzeltelim gelsem mi?
Evet.
Ya abi ya.
Evet boş.
Gümüş top çıkıyor.
Gümüş top. Otur otur.
Gene.
Evet tekrar bas Serkan.
Kaç altınımız vardı toplam? Onu söyle arkadaşlara.
5000'di şimdi 4300'e kadar düştü. Çıkmadı.
5000 altını varmış arkadaşlar.
Gümüş.
Ben de.
Pes.
Evet.
Pes.
Bas bakayım Ali Osman. Evet.
Böyle.
Ali Osman'ı taktik deniyor.
Ali Osman'ın tahtı işe yarar mı?
4 kez iptale bastı.
Oğlum o.
5. de anlaştı.
Lan herkes niye benim taktiğimi çalıyor?
Bu senin taktiğin ne işe yarar?
Oğlum kastı, bir an korktum bak.
Senin taktiğin mi?
Bir an kastı korktum.
Senin ben içimden bir taktik deneyeyim dedim.
Bir elime versene.
4 kere
Tamam Can,
Tamam.
basıp 5.
ne yapıyorsun?
de basacaktım.
Ben deneyeceğim.
Ben senden öğrenmedim ki bu taktiği.
E tamam.
Ben kendiliğimden şey yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ne yapıyorsun?
Can ne yapıyorsun oğlum? 10,
Ben Ali Osman'dan daha fazla 5 tane fazla açarım.
11. de bas.
5 tane fazla açarım. İkon çıkmıyor. Boşuna bak. Ne gidiyorum lan? İkon çık.
78.
Gümüş.
Çıktı bana. Daha ne?
Gümüş gümüş.
Boşuna mı 10 tane çektik? Videoyu uzatmak için yaptım.
Sıra kimde Cihan'dan sonra?
Şuayip'te.
3 kimdi?
Şu ay.
Şahip. İp 1, 2, 3, 4,
2. 4.
Şey uzatma bence kardeşim.
5. de ana basmadı lan.
Ali Osman'ın aynı denedi bakalım. Ali Osman'ın deneyecek taktik.
Evet, Şahip değişik bir taktik kullandı.
Hayır, benden bir fazla şey yap.
Geçmedi. Abi hep gümüş top çıkıyor ya.
<laughs> Bu video bahtsız. Bahtsız mı?
Baksız.
Ballığı yok.
Sıra kimde?
Serhat'ta.
Anlaş. Bu adam tak yapıştırıyor.
Saat direkt açtı.
Ve ikon çıkıyor.
Gene çıkmadı.
Çıkmadı.
5 kim?
Gümüş top.
Sende sıra kardeşim.
Tamam. Tamam şimdi ben değişik taktiklerden birini deneyeceğim.
Kaan
Gerrard'a bakıp özelliklerine bakıp çıkıp Fernando Torres'e girip
Arkadaşlar bu taktikleri uydurmuyoruz. Uydurmuyoruz. İşe yarıyor mu bilmiyoruz. Deniyoruz. Bu kadar.
tamam şimdi Michael Owen'a giriyoruz.
Konuşmaya gerek yok.
Ne kutuyor?
Tamam, Michael Owen'a da baktık. Şimdi 1, 2, 3, 4. de anlaşıyorum.
Ne ne ne.
Ne ne ne.
Ne ne.
Ne? Serkan Bey.
Ne ne ne.
Sıra Serkan'da yine.
Kan buraya
Haydi artık bir ikon.
Vallahi çıkaramayacağız ya galiba.
Haydi artık bir ikon.
videoyu uzatmak için. <laughs>
Allah.
Basmadı.
Arkadaşlar bunların hepsi videoyu uzatmak için.
Bir de ikon çıkıyormuş.
İnanabilirsiniz.
Ah.
Çöp.
Şimdi ikinci kardeşimiz
Abi hep gümüş çıkıyor.
Çöp çöp.
siyah topu hiç vermiyor mu?
Başka taktik.
Jort çıkıyor.
Çok hep siyah top vermiyor mu hiç?
Verdi, o da Şahip çıkardı.
1,
Şahip <laughs> aramızdaki bugünkü şahip.
2, 3.
Bu ne yapıyor?
Olur.
Şahip Ali Osman ne yapıyor?
Farklı ve iyi eleman.
Çıkmadı. Hele şükür bir siyah top Ali
Ne?
Ronaldo.
Osman çıkardı bu sefer de.
Taktik yani.
<laughs> Bakalım. Şimdi ikon çıkıyor bak.
He, ikon çıktı vallahi bak.
A
Ama siyah da.
Aa bak bu adamlar 3 kez geldi bak.
Ve şu ayıptı.
Şahip. 2 3 Dördüncü de anlaştı.
3.
Oğlum demin laf. Sanki ikon çıkacak.
Oğlum çıkmıyor ikon.
Çıkmadı.
İkon suz bir. Lan Brawl Stars'a git bir tane destan.
Demin bu adam gene çıkmış.
Bir destansı çıkar çıkar.
Hayır bu çıkmadı. Sıra kimde?
Aa, Serhat'ta.
Kimde?
Serhat'ta.
Serhat.
Serhat da taktiğe geçti artık.
Çünkü çıkmıyor. Çıkmadığı için taktik deniyoruz. Ya da videoyu uzatmak için. Çok mantıklı.
Gene çıkmıyor.
Yine siyah top.
Abi ya.
Çöp.
Beyaz top bitti ha. Gümüş top bitti.
Çöp. Sende.
Gümüş top çıkıyor hep.
Vallahi bitiyor mu?
Sıra bende.
Bitiyor Minecraft ya.
Gerrard.
Yok abi burada giderken.
Bir şey söyleyeceğim. Minecraft parası bitince daha açabiliyor mu?
Hayır oğlum o kadar da değil. Torres'e giriyoruz.
Kores. Çıkacak mı? Kimde? Sıra.
Şimdi buradan aşağı iniyorum. Böyle yapıyorum. Sonra yine böyle böyle yapıyorum.
Böyle böyle.
1 2
3.
Dördüncüde anlaşıyorum.
Ve Kaan'a ikonik moment çıkıyor.
Çıkmıyor.
Tabii çıkmıyor.
Ama siyah top çıkıyor.
Oo, Van Dijk.
Daha çıktı ya oğlum demin.
Ne? Bunun yanında ikon var. Haydi bir ikon. Sıra kimde?
Ben de.
Hadi Serkan.
Bugün Serkan şanslı.
Hadi Serkan.
Serkan ya da Ali Şahip.
Ne alaka?
Ya.
Şahip siyah top çıkarır.
Ben ne çıkardım?
Sarı top.
Biz ikimiz gümüş çıkarırız. Ha neyse birazdan deneyeceğim.
Vallahi.
Sıra
Sıra
Ben de ben.
kimde?
Ali Osman.
Alisson.
Bas.
Onun ikinci tane.
Şöyle yapıyorum ben. 2.
Bismillah.
Çıkmadı.
Şimdi benim taktik.
Abi.
Abi bu adam 4 kez geldi. Kimde?
Cihan abi de.
Cihan'da.
Cihan yavaş bas.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ne yapıyor?
Edgar'ın yaptığı taktik.
Ne alaka?
Edgar. Edgar ama orta iki böyle.
Edgar.
Cihan.
6.
Sarı top.
Bu adam bir kere daha çıkmıştı.
Bu işe yaramıyor.
Abi aynı adamları çıkarıyoruz ya.
Normalinde deneyelim. Normalinde deneyelim diyeceğim de o gün.
Şu ayıptı.
Şahip.
Çıkmıyor.
Oha direkt anlaştı. Kastı?
Ve ikonik moment bugün yok. Bugün
77 en sevdiğim sayı.
Sıra kimde lan? Sıra sanırım sende.
Bir de ikonik çıkarıyormuş. Hadi böyle.
Ya sıra bu. Abi yine Van Dijk çıktı.
Oo. Zehra 90
İkonun yanında mı bu?
Evet.
İkonin yanında.
Arkadaşlar ikonun yanındaki şey çıkıyor bak hep. Ve Kaan'dan güzel bir taktik deneyeceğiz de.
Burun Ümididen.
Burun işe yaramıyor. Ümidi'den burun ve ikon yok.
Ağzını.
Şimdi deneyeceğimiz
Alexander Chamberlain.
vallahi para bitene kadar mı Kaan? İkon çıkartana kadar mı?
İkon çıkartanı kadar tabii ki de.
Evet.
Çıkmayabilir bile.
Oo benimki. Benimkini deniyor. <laughs>
Ne denedi be?
Tövbe.
İkon değil.
Origi armutu geldi.
Ali Osman dene bakalım belki çıkarsan.
Orayı ben de gene.
Ali Osman farklı bir taktik denesin.
Bekle.
Opti
Bak Gerrard, bak Van Dijk çıkarıp duruyoruz. Bunun yanında Gerrard var.
Hadi bir arasına çıkar.
Gerrard'ı çıkar.
Evet.
Ne yapıyorsun oğlum?
İkon.
İkon değil.
Abi yeter ya, bu hiç çıkmamış demek.
Sıra kimde?
Cihan gene var.
<laughs>
Cihan değişik taktik deyip duruyor. İki parmağıyla basıyor. Cihan ne yapıyorsun? Basamadı bir türlü.
Basamadım oğlum bir türlü neyse. Ya oğlum taktik denemiyorum ben.
Kan çıkmıyor oğlum.
Gene şu ayıptı.
Taktiksiz tak diye basam.
Yoksa benim dediğim gerçekleşecek mi?
Kutu açılımı gibi. Tak tak tak. Top açılımı
Şahit de.
Biriniz bas.
işte pardon yanlış.
Bas hadi bas. Ne açtı be? Ne açtı be? Ulan çıkmıyor. Şimdi de Muhammed Salah çıktı.
Oo!
Muhammed Salah yanında kim var?
Şahit.
Gerrard var.
Bunlar bana gülüyor.
Üstünde ama.
Kayıp.
Serhat da.
Oğlum bugün sakar mı?
Hani
Serhat.
Hep arkama bakıyorum düşüyor.
Sen öldün. Ölme.
Ha, taktik deniyormuş lan, ben de yanlışlıkla yaptım sandım.
Ya.
Ben bağırırdım.
Efsaneyi artık ender olarak görüyorum ben.
Ben bağırırdım.
Bravo.
Şaka şaka. <laughs> Efsane çıksa çıldırır mıyız? Çıldırırız.
Vallahi ben ikonik moment çıkınca bağıracağım kesin.
Oran düşmüş mü? Ha? Kaça?
Şu aksesuar yıldız gücü var mıydı orada? Neyse arkadaşlar, Brawl Stars konuşuyoruz oğlum, biz PES'e dönelim. Arkadaşlar bakalım çıkacak mı? Kim tıklamadı?
Kanlı sıra.
Evet. Açıyoruz. Video kaç dakika oldu? 16 olmuş.
Ve veriyor mu?
Bir el atsana.
Ha?
Yine gelmedi.
Gene gelmiyor.
İkon.
Ne?
Moment.
Demin de ver.
Spike'da bir el atsana.
Ya bir solak geldi yine ya. Allah'ım deliriyorum.
Serkan sen de.
Hepsini
Hay taktik.
taktik deniyoruz.
Oğlum.
Olmuyor.
Spike ne?
Bir sürü siyah top çıktı ama bir türlü
Allah gene olmadı.
Ben dedim ki ben dedim ki Serhat bağıracak zannettim.
şey çıkmıyor.
Vermeyecek ki galiba.
Bu bağırdı lan. <laughs> Adamı sanki.
Ne yapayım oğlum? Spike gördüm ilk defa çıkışını.
İlk defa.
Ben bayağı gördüm.
Armut çıktı. Adı Armut.
Ya.
Armut, elma nerede?
<laughs>
Elmayı da çıkartalım.
Ver.
Kimde al arıyorsun?
Evet.
Ben de o değil mi oğlum? 2 saattir dönüyor dönüyor kimde?
1 2 3
2.
Arkadaşlar videoda bağırdıkları için kusura bak. Artık ne yapacağız?
Başka ikon var mı?
var bunlar.
İstatistiklerine bak. Şu maskeyi çıkar abi.
Özelliklerine baktı.
Su akıyor bak.
Diğer ikon da şu bak.
Anlar, anlar, anlar.
Ve bastı. İkonik moment geliyor mu? Gelmiyor. Siyah.
Konami.
Ben de.
Roberto bilmiyorum çıktı yine.
Ver. Gözüm kapalı yapacağım. Siz bakın ama ben bakmıyorum. Ne geldi?
Ben bile varmadım arkada.
Sıra kimde?
Ben de.
İki Spike çıktı.
Kimdeydik? Kim açtı?
Ben.
Ben açtım.
Ali Osman var.
Bu.
Bak bunda.
Şu ayıpte.
Bunda. Ben basmıştım.
Sen.
Ya bir aranızdan birisi çıkarsan şu ikoniyi de rahatlayalım ya.
<laughs> Rahatlayalım mı oğlum? Ne yapalım?
Ya büyük ihtimalle çıkmayacak yine.
Bugün Spike çıktığı için çıkmıyor. Ben çözdüm ben olayı.
Abi bak kosuyor, heyecanlandırıyor bir de beni.
Çıkıyor sanırım.
Konu mu adil mi?
Kosuyor bir de beni heyecanlandırıyor ya.
Serhat sende.
Sıra sende.
Sebep.
Level
Tamam.
Neyse. Çıkmazsa da artık elindeki ikonlarla şey yapacağız.
Devam edeceğim.
Abi yine armut geldi.
Armut elma nerede diyorum.
Hadi kimde sıra? Can.
Kimde sıra sende?
Bende mi? Ali Osman'da mı?
Sanırım sıra sende sanırım.
Sende. Son 9.
Bas. Son 9 top.
9.
Benim.
Beyler çıkmayacak galiba ya. Son dakikada.
Kimde şimdi?
Çıkmayacak maalesef.
Çıkar mı bilmiyorum.
Kapattı.
Sende.
Gelmiş.
Ben bu Can'dan sonra sıra bende değildir.
Oğlum en son sen değil misin?
En son sıra.
Cihan açmayacaktı aslında.
Nasıl?
Hay bak, ah bak, bir dakika bak.
Sıra bozuldu.
Şimdi Van Dijk'a bakacağım.
Sıra bozuldu.
Oğlum sırayı bozdu. O açmayacaktı.
Lan siz açın dediniz.
Tamam bak şimdi Alisson'a giriyorum.
Arkadaşlar pardon ama
Ters köşe yapıyorum.
Öbür turda Cihan
açsınlar açmıyor.
Ya.
açmayacak galiba. Öbür
Videonun
Ters köşe
turda Cihan açmayacak.
başını izleyin.
bak.
Hileci.
Ters köşe yapıyorum.
Ters köşe yapıyorum. Girdim maneye de.
Money.
Hani.
Money.
Money mami.
Ya bana ne
Hadi
Şimdi çıkıyor.
veriyorsun?
ters.
Buradan iplere basıyorum.
Ve basıyor
Basmıyorum.
Ve ikon <laughs>
Ve
ve ikonik
basacak mı basacak?
Şimdi bastım.
moment gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
gelmiyor.
Ya gelmiyor.
Gelmiyor.
Bir de ben oraya gelmiyor, gelmiyor diyorum ya.
Gene kırmızı.
Robert.
Yeter lan yeter.
Arkadaşlar bu video, bak videoyu izlerken bağırma çok olduğu için videoyu sesini kısarak izleyin.
Ben de.
Full'e sakın bağlamayın, kulaklarınız çın çın.
Evet.
Özellikle de kulaklıkta dinlemeyin.
Ve özellikle orta sahneleri, yani videonun orta taraflarını dinlemeyin.
Amma abarttınız ha.
Bağıran bir arkadaşımız vardı. Biriniz daha vardı.
Ben.
Yok abi gali çıkmaz. Ümitim yok gali ya.
Kader yok oğlum, bir dakika top
Çıkmıyor, çık.
Çıkmıyor, çıkmıyor.
açılımında yapar. Arkadaşlar birinci top.
Gene armut çıktı.
Bu zaten bahtsız değil demedik mi biz? Öyle mi arkadaşlar?
Ben de.
Bak.
50 tane mi ne vardı galiba?
7 tane açtık ya. 50 tane de bu çıkmaz ya.
50 tanesinden de çıkmaz mı be?
Hadi Alesman yapar.
50 tanesinden.
Yaparım ama. Önce bu ikona.
Haydi artık biriniz çıkarsın.
Sıra bu ikonda.
Spike neden konu?
Üçünden biri bile
Biriniz çıkarsın.
Sıra öbürkü ikonda. Sonra açıvereceğim. Şöyle. Anlaş. Hadi. Hadi.
gene çıkmadı.
Burası. Bittiyse son kutuyu ben açayım büyük olarak.
Robertson.
Siyah top çıkmadı.
Sıra kimde?
Üçü Cihan'da.
Siyah top bol çıkardık ya.
Tamam. Bu son mu?
Cihan ne yapıyorsun ya?
Bu son mu?
Yok 5 top var daha.
O zaman 5 kişiyiz. Ulan neden basamıyorum ha?
Ben açamam ama artık.
Cihan şu ayıp. Ser.
Burun denedik, el denedik.
Artık ben açamayacağım sadece.
Artık kafa denemenin vakti geliyor. <laughs> Şaka şaka.
Kafanla basamazsın ki.
Ama kafayla bastım.
Bastı bastı bastı.
<laughs> Kafayla bastım lan. Tam
Kafayla bastın ama çıkan şey bu.
Lan o ne lan? O Rus. Rus çıkıp duruyor.
Heh, şimdi yine.
Şu ayıptı.
Vay.
Hadi şahane.
Şuayip. Hadi Şuayip.
Iconic moment.
İkonik moment.
Evet. İkonik Cella.
Arkadaşlar eğer PES oynuyorsanız elle açmayın.
Iconic gerradd.
Evet, ikonik Cella.
Iconic moment. Iconic moment. Iconic moment. Iconic moment. Iconic moment.
I am the king and will not be.
Iconic moment.
I am the king, king, king and will not.
Kim bakıyor bu? Michael Owen ya da Gerrard. Kim bu? Michael Owen mu?
Ve hayaller yoktu ama.
Michael Owen.
Ulan hani ümidini kesmiştin?
Michael Owen geliyor.
Dur dur. Dur. Şş, hani ümidini kesmiştin? Şş, hani ümidini?
Ki oyuncuyu kilitle diyorum, ne olur ne olmaz.
Dur dur. Şş, hani ümidini kesmiştin?
Michael Owen.
Adam diyor, videonun son sahnelerinde dedi ki bu artık bir şey gelmez.
Abi.
Oğlum biz neye seviyoruz?
Michael Owen.
<laughs> Sanki bize çıkıyor. <laughs> Efsane.
Direkt 100 binlik gömeceğim.
Kırmızı.
Maxlandı mı?
Bu kırmızı efsane değil mi?
Maxlanmadı, yine basacağım.
Bu kırmızı değil mi?
Kırmızı oğlum, görmüyor musun?
Hı, sarı var mı?
İkon.
Ve
Hadi artık bir maxlansın. Tamam o tamam. Evet. Bu sefer. Tamam şimdi.
yeter.
Buradan
Kim dedi? Serhat'ta.
ana takımıma giriyorum.
Açmayacağız oğlum galiba.
Ya bir şey söyle.
Galiba açmayacağız.
Açmayacağız da bir şey daha söyleyeceğim. Ümidini kes, dur.
Zaten 3 top hakkımız kaldı.
Ümidini hani kesmiştin. Çıkmadı.
Ya Cihan, aha sen de yani abartma.
Anladık oğlum, kesmiştin hani. Şuayb'ın balı varmış.
Michael Owen.
Zaten ben dedim başta bu çocuk siyah top çıkardı mı sonra da.
Abi şu kadroya gelin.
Hangisi Michael'ın adamın adını unuttum. Bu mu?
99 oluyor.
Bu mu Michael?
Evet. Hemen bir özelliklerine bakalım. Ofansif farkında da 99. Top kontrolü 96. Top sürmesi 95. Sıkı top tutması 90.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi her bir video çekince bir kutu açılımı, top açılımı gibi oluyor.
Bitiriciliği 99. Hızı 99.
Hep solda çıkıyor.
Hızlanması 99.
Tabi başta çıksa tadı mı kalır?
Şut gücü 92. Sıçraması 90.
Ben orayı yanlış.
Dayanıklılığı 91.
Gel bir. Ben orayı yanlış anladım.
Hemen ben şuraya...
Evet, görüşürüz.
Arkadaşlar, böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız sonunda gözüme sokma. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum
Ve açık,
Sakın unutmayın.
yazmayı unutmayın.
açık.
Açık.
Açık. Bunun kanalını, bunun kanalını.
Açıklamaya da
Bu
Dedim.
Cihan'ın, Ali Osman'ın ve Şahip'in, işte ekip kanalımızın Ali Osman'ın ve Şahip'in kanalını da bulabilirsiniz.
Cihan'ın değil, ekip kanalımız. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.